Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni köpek aldık. Ona bakacağız. Hemen şimdi kendisini gösteriyorum. Gösterdim. İşte gel. Gel. Merhaba de. Aferin. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Gel suyunu iç. Daha yeni içti. Sonra civciv suratlara bakacağız. Peki. Şimdi diyeceksiniz ki bu aynı Hector'a benziyor. Yani Hector dediğimde hani var ya, şimdi göstereyim. Gel bakayım. Hadi yürü. Hadi. Sen çık oraya. Ben geleceğim. Hadi. Şerefsiz bak nasıl bakıyor. Gelme lan. Sen civcivleri yutarsın, olmaz. Hızlıca. Lan çık. Çık. Görünmüyor ama yapacak bir şey yok. Oo, fazla güneş var. Oo. Lan vurma kapıya. Şerefsiz. Kapıya vuruyor ya. Aa, burada civciv suratlı arkadaşlarımız var. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şöyle göstereyim. Anam annesi tiklendi. Hemen kaçıyoruz. Allah ne oluyor be? Bu da Hector bozuntusu işte. Şuraya, şuraya girelim de. Heh. Gel oğlum. Ha, bu Hector. Öbürkünün ismini de siz koyun. Bunu biz koyduk. Şimdi öbürkünün yanına gidiyoruz. Yalnızlık çekiyor orada. Neredesin? Bak şimdi bakacak oralardan eminim. Bakıyor. İşte burada. Selamünaleyküm de. Aferin. Neyse. Hemen şimdi. Uf, gel. Şimdi. Bak şimdi arkadaşlar bir video çekeceğim. Nereye koyalım? Böyle tam görünüyor muyuz? Acaba? Böyle görünüyor muyuz arkadaşlar? Ha? Gözüküyoruz galiba. Easy. Gel buraya. Gel. Hadi lan. Şşş. Gel buraya. Sıçarım ağzına. Buraya, burayı izlemeyin. Gelsene oğlum. Lan videoda izleyecekler hadi. Hayır zekalı. Ben şunu gidip alayım da geliyorum. İki saattir niye benimle uğraştın? Gel bakayım. Ha şimdi mi kalkacaksın tuttu yani? Gel. Hadi. Sakın, sakın atlama. Otur buraya. Otur. Ay. Heh, aferin. Bak şimdi Allah belanı. Yavaşla. Kepçe. Bak şimdi gel. Birer birer yiyeceksin, tamam mı? Bak. Hop. Aferin. Zekalı köpeğim benim.
Bir tane bir tane yedir. Ver aran aldı onu da. Gel buraya. Şşş. Bak burada. Aha burada. Hadi onu aldım. Bunu da aldım. Al ikisini de. Aferin. Burada. Şşş, al bunları da. Ay burnuna değdik lan. Hop. Al bunu. Şunu da al. Bunu da al. Bunu da al bari. Şunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da... Bazen yere düşürdüm onları. Bakmayın. Ay aferin benim köpeğime. Benim benim köpeğim hava atar. Ee, lastik yok. Ee, küçük köpek gibi sizin köpeğinizi yırtar. Olmadı ya. Hadi gel. Zart. Zurt. Uy. Zart. Zurt. Hadi. Neyse boş ver. Biraz fazla bak. Ana. Ela emiyorum. Hadi. Aferin, bravo. Bravo küçük. Allah belanı. Elimi yedin. Yiyor mu da? Bak burada bir sürü var. Al, lan. Al. Yiyecek mi? Yemez ki. Ee, şey, lafımı geri alıyorum. Hepsini koyacağım ben buraya. Yani hepsini değil de bayağı bir koyacağım. Daha çünkü bir sürü maması var. Ya lan bunların hepsini. Kovada yiyemiyor. Yani yiyor da canını istediğinde yiyor. Böyle en azından zorlamış oluyor. Böyle görme. Gelin arkadaşlar bakın şuna. Ne var kepçik? Diyor bak şunun içinde iki tane kocaman. Nasıl yiyor mu? Hayır lan yesen. Onları yemezsen var ya kafanı kırarım. Şaka ya, ben kıyabilir miyim sana? Neyse. Sen burada ye. Bak şimdi zekayı iyi izleyin. Şimdi bunları bir yesin birazcık. Yalan ye. Ben bunları keseceğim. Çünkü bu iki saat anca yiyecek gibi gözüküyor. Ben av bölümü geldiğinde haber vereceğim. Bay bay. Oğlum daha videoyu yeni kestim. Niye gittin? Gerizekalı. Mamasının yarısı burada ya. Gel lan. Yapmadı işte özelliği. Bak ne yapıyor biliyor musunuz? Geliyor. Mamasını yedi ya. Koşuyor. Lan nereye gidiyorsun? Dedim. Bu kovaya geliyor. Gel oğlum. Al. Bak içiyor.
Niye? Neye bakıyorsun? Bak bize bir şey göstereceğim. Yürü. Yürü. Gel lan buraya. Kepçik. Sakın telefonu düşüreyim deme. Annem ikimizin de. Aa, böyle bizi iyice bir kaşınca sırası tuttu. Lan. Lan. Ha. Kaşınacak. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bu kuyruğunu ısırıyor. Pardon, yalıyor. Her şey oldu. Bak şimdi. Telefonu koyacak yer yok annesi. Diyeyim bak. Bak şimdi bu eşek olası eşek var ya. Bundan çok korkuyor. Bak iyi izleyin. Şşş. Oğlum baksana. Ya bu ne yala, yala, yalayıcı. Yalayıcı. İsmini yoruma yazmayı unutmayın ha. Bak. Kaçıyor. Oğlum saldırman lazım bak. Bak iyi izle şimdi. Bak kaçıyor. Isır. Hadi. Yalan şunu. İşte ben bunu parçalamasını istiyorum ama bak kaçıyor. Bak. Niye kaçıyor? Şimdi küstü. Gel tamam özür dilerim gel. Tamam özür dilerim gel. Tamam gel. Hadi gel. Özür dilerim. Özür dilerim. Bitti değil mi? Aferin hadi gel. Ama barışmadın. Hadi barıştım barıştın hadi gel. Gel. Hadi gidelim. Oğlum hadi gel. Tipsiz gelsen hadi oğlum. Hadi gidiyoruz hadi. <laughs> Barıştı barıştı. Kesinlikle barıştı. Gelsene. Gel hadi. Hadi gidiyoruz. Geliyor geliyor arkamızdan geliyor. Gelsene. Şşş. Hadi gel. Hadi hadi. Geliyor arkadaşlar. Bu kadar bugünlük bu kadar olsun. Ee, bu geldi şu an yanımda. Göstereyim hemen göstereyim. Ben şu an gerekmiyorum. Bak küsmedik değil mi? Şu garaj kapısını göster bize. Ha. Gel gel küsmedin değil mi? Hadi gel. Bak geliyor zaten. Hadi lan. Öylesine duruyor. Neyse. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bibu. Kapatamadım. Görüşürüz yap. Yoksa vururum ağzına. Şş, bana bak. Görüşürüz de. Heh, dedi. Aferin. Ve görüşmek üzere. Bay bay.